Ne dedi? Soydun mu?
Yok ya. Ehliyet hocası süt istemiş bunlardan.
Ne istemiş?
Süt.
Süt ne o lan salakana?
Yoğurt mu?
Ne diye?
Şokalık ya dedi.
He.
Hocam ha bunun ne var dedi.
Bunun karayı cins dedi. Bunda şu olur dedi.
He. Buna. Emrah.
La benim alinek var diyor bizim.
He.
Bağkur'a sattı. O zaman duruyordu.
He.
Ha bunun ineği var dedi. Hocam müsaade ediyor mu ya? Amına koduğumun oğlu senin inek daha sütlüye dedim. Sandalyeyi kaptım ha durun dedi durun ne ettiniz ya dedi.
Senin kara inekler nasıl benim kara inek diyormuş.
<laughs> Amına koduğumu.
Bıçağı çağırtmış.
O sandalyeyi kaptım la oturduğum sandalyeyi.
O mu diyormuş eline var diyor.
<laughs> Hoca.
Yok ula. Bunun diyormuş kara ineği var, iyice süt veriyor diyormuş.
Hoca bir zaman da postanede müdür diye la uzun boylu yakışıklı ha.
He.
Levent, Levent.
He.
Evet.
Ancak ya ne ettiniz durun bir dur dur dedi. Görmüyor musun dedim amına koduğumun oğlum ne dedi bunu dedi.
Tek baba ben yoğurt süt istemiyorum diyormuş.
Gerek de yanıma geçti.
Durun. Bıçağı neye kapmış? Şener'i buharıyor musun ortasında?
Amına koduğumun oğlu.
Senin kara inekler nasıl lan benim kara inek?
Yok lan.
Öyle mi dedi? Öyle mi dedi?
Şener öyle anlatıyor, ne bileyim.
La abi ben öylesine dedim. Amına koduğumun oğlu dedim sütü yağı sana ne dedim. <laughs> Sikim alsın pazarlar dedim.
İyi.
Öldü gülmeden. Sonra şey Deli Hasan'ın Ali götürdü sonra.
Hoca da korkmuş.
Ya şu derste o denir mi? Amına şaksı geçenin hocası. <laughs> Biz zaten aklımız başımızda yok. <laughs> Şey dersi veriyor bize.
Demek ki bunlar abi ehliyeti yoğurdundan, peynirinden aldılar.
Ehliyet dersi anlatıyordu.
Bayan hoca bunu bindirmiş arabaya. Dayı vitesi değiştirdi. Motorun vitesi gibi orada arıyor. <laughs> Dayı vites orada olmaz diyor.
Emrah.
Oğlum. İkinci vitesiyle avaraya aşağı avaraya yol gidiyor Taşpınar'a. Oradan ana yola çıktık.
Daha senin.
Dedi ki üç al dedi. O şurada ben ne bileyim amına eşek değilsin benim aklım orada değil öyle. Ben ne diyorsun diye vites arıyorum. Dedi ki ben demiştim. Lan nasıl demişim? Arabayı bıraktım. Ben dur öldüreceğim beni. Zaten derdim ne dedim seni götünü sıktığımın adamı dedim.
Karı mıydı adam mı?
Eşek ulan. Ramazan'la Tokat'tan bize ehliyet öğretmeye geldi.
Burcu sen getir Burcu.
Kursu öğretmeye, oruçla tutmuyor hem cigarı hem gidip geliyor.
Vitesi nerede arıyorsun sen?
Evinde karı nerede?
Adamı.
Eşek herif.
O diyor.
Benim lan onun o ayrı önünde de varmış vites.
Bak o diyor.
Oğlum benim şu yanımda. Taksiye benim vitesini buldum.
Lan ben de orada görmüyor mu?
Ulan hoca, senin yatacak yerin var mı ya? <laughs>
Bak salak. Ben her gün taksimi kullanıyorum.
Adamın öyle vitesi arıyormuş.
Yok lan.
Öyle diyor görmüyor.
Senin sözünü sikerim var ya senin üstüne.
Görmüyor mu ben?
Siktir ol git ha. Tövbe estağfurullah.
Adam o da yeni duydum bunu ben. İki vitesli miymiş o?
Sen hiç ehliyet aldın mı? O zaman Şu yanında adam oturuyor sağ tarafa.
He.
Ha, o adamın önünde fren, vites varmış.
Her şey var.
Ben hiç görmedim, bilmiyorum.
Sen orayı arıyorsun.
Bunda da var, onda da var.
Yok la.
Ya.
Şu yanımda ben oturdum mu?
He.
Şurada vites var mı?
He.
Vites buradan değişiyor. Aslında ikiyle çıktım mı yola?
He. He.
Üç al dedi. Ben delimi önüme attım direkt.
Buradan arıyor.
Kendi önümde la. Ne diyorsun dedi, vites arıyorum dedi. Buldun mu ya? Yok amına koyayım senin vites. Ben değiştim şimdi dedi. Sen nasıl değiştin oğlum bıraktın. Dedi ki emmi. Emmi dur öldüreceğim ben. Zaten benim derdim ne? Götünü sıktı oğlum.
Değil yine.
Derler kafalarını. Hep kafadan sakat bizi buluyor dedim. Emmi dur öldüreceğim ben diye.
O öyle demiyor ki baba bir baba.
O ne bilsin?
O diyor adamı o da pide sarıyormuş.
Aa şurada vites.
Gel sen orada niye konuşuyorsun?
Adamı götünü sikerim.
Gel gel.
Ondan sonra sıfırı getirdim.
Ya onun yanında bir şey diyor, o reklam yapıyor.
Benim koptu la.
Ya ben mi diyorum götünü sıktığım safını biri geliyor laf değil.
Ya. Of Allah'ım bu neydi ya?
Benim koptu vallahi.
İzmir'den geldim, hoş geldin diyorum ve hep civara muara diye
Vallahi.
İzmir sigarası mı?
He.
Aşatıyor mu?
Ver o zaman içek.
Aşatıyor mu?
Oğlum parasıyla aldım dedim.
Yok.
Vallahi parasıyla almamıştır onu.
Yavrucu arası getirdi mi yavru?
Ulan Hüseyin komşu la şey.
Kim?
Bekir komşu.
Nasıl gavur civarası yatırdın?
Yok abi, vallahi ben yedim.
Rus civarası mı yatırdın? Rus.